Hemen e, Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Bey'e dönelim. Sebze meyve fiyatları sorularınız varsa bekliyorum. <laughs> E, Yüksel Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Her enflasyon günü olduğu gibi bugün de merhabalar efendim.
Merhabalar. Teşekkürler size de konuklarınıza da kolay gelsin.
Sağ olun Yüksel Bey. Şimdi sizlere sorularımız var. Neden? Çünkü e, biz aslında enflasyon rakamlarını karşıladık ve beklentilerimizi aştı. Aylık bazda e, beklentiler aşağı yukarı yüzde bir ila yüzde bir nokta birlik bir yükselişe işaret ediyordu ama gelen rakamlar pek de öyle olmadı. E, şimdi beklentileri aşmasındaki en önemli kalemlerden birisi ulaştırma. Diğeri de siz yaz aylarından beri hep ifade ediyorsunuz. Yavaş yavaş biz sonbahar aylarıyla birlikte gıda fiyatlarında yükselişi göreceğiz. Bunun da enflasyon üzerine etkisini burada konuşacağız dediniz. Ve biz konuşmaya başladık aslında. E, hatta dün baktığımızda işte sebze meyve fiyatlarında zam şampiyonunun domates olduğunu gördük. Efendim e, öncelikli sorum neden e, beklentileri aştı? E, tabii size gıda tarafını sormak istiyorum. Ve bundan sonraki aylarda da aslında bu fiyat artışının devamını bekler miyiz?
Yani e, siz de ifade ettiniz sözlerinizin başında. Bizim için en önemli vazgeçilmez şey e, sektörümüzde fiyatlar arzla ilgili. Arz da özellikle bu aylardan itibaren örtü altı dediğimiz seralara dönünce e, arzın kısılması ile fiyatlar yükseliyor. Çünkü piyasaya yeterli ürün e, sürülemiyor. Dolayısıyla fiyatlar yükseliyor. Aslında şöyle bir avans daha yakaladık. Bugünlere kadar havalar çok iyi gitti. Şimdi bundan sonra havalar soğursa e, doğal olarak özellikle seralardan gelen ürünlerde bir fiyat artışını beklememiz çok normal olur diye düşünüyorum.
Yani Yüksel Bey aslında birazcık daha e, şimdi tabii biz e, mevsimsel olarak daha e, dondu, kıştı, buzdu bunları görmedik. Bunları görürsek o zaman sebze ve meyve fiyatlarının daha da yükselmesini bekliyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Yani bunlar çok doğru anlıyorsunuz. Zaten mutfak hakimiyeti sizlerde olduğundan mıdır nedir? Yani gerçekten bu işin analizini bayanlar daha iyi yapıyorlar. E, dolayısıyla e,
Market alışverişini biz yapıyoruz Yüksel Bey, o yüzden. <laughs>
<laughs> doğru ve e, sera ürünlerinde bir artışın olması, depolara alınan ürünlerde de belki ihracat gibi dünya ekonomik koşullarını ilgilendiren sorunlardan dolayı veya depoya alınan ürünlerde beklenmedik e, olağanüstü çürümeler gibi nedenler orada da fiyat artışına neden olabilir. Aslında şu anda e, domates doğru, onun haricinde biz mutfağın temel ihtiyaç maddesi olarak dört ürünü görürüz. Yani domates, patates, soğan ve limon. Şimdi patates, kuru soğan ve limon da, limon özellikle çok düşük. E, patates, soğan da biliyorsunuz epey uzun süredir çok normal fiyatlarda gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir sürpriz, domates sürpriz demeyeyim de yani hava şartlarına bağlı beklenen fiyat artışı domatesde oldu. Biraz tabii geçen yıla göre de biraz daha yüksek cereyan ediyor. Yani seralarla ilgili denilecek bir şey yok. Bundan sonra yine hava şartları yüksek soğukluklar gelirse, çünkü hava şartları çok normal gidiyor. Hatta barajlarımız alarm veriyor biliyorsunuz e, su eksikliğinden dolayı.
Evet.
Dolayısıyla hep şunu bir kenarımızda, kulağımız hep meteorolojide bir kulağımız. Hava şartlarıyla doğru orantılı. Tabii narenciye grubu bir kıpırdama yaşasa da limon haricinde limon eksi de biliyorsunuz. E, havaların soğumaması kışlık ürünlere talebi de bu arada çok arttırmamış olabilir. Onlarda da bir hareket beklememizi gelecek ay için normal karşılıyor.
Yüksel Bey çok teşekkür ederim. Ee, bize aslında e, güzel bilgiler verdiniz ama <laughs> önümüzdeki ay için çok da pozitif bilgiler vermemiş oldunuz. Önümüzdeki ayda da yine gıda fiyatlarında e, enflasyonu böyle beklentileri aştırabilecek bir rakam bekleyebiliriz yani.
Yani şartları şartları belirtmek zorundayım. Yalnız bir şeye vurgulamama müsaade ederseniz bir cümle.
Lütfen, lütfen.
Biz hep piyasada, piyasada Perihan Hanım, aynı ürünün mukayesesini çok doğru buluyoruz. Siz bu işi bu kadar dikkatli takip etmenize rağmen zannediyorum e, demin merk- şey market fiyatlarında muzun yirmi lira civarı olduğunu, işte üretimde altı yedi lira civarı olduğunu vurguladınız. Böyle bir şey e, duydum, doğru duydum.
Evet, e, Yüksel Bey şikayetçiyim muz fiyatlarından.
Değil mi? Orada doğru, doğru aslında beş otuz beş elli civarı daldaki muz. yedi lira civarı yerli muz bu. yedi lira civarı hallerde fiyatı var bu muzun. Ama sizin söylediğiniz zannediyorum ithal muz. Ya bu mukayeseyi yaparken aynı ürünü eğer değerlendirirsek analiz, analiz açısından çok faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü bizde bu ürünün markası vesairesi pek olmadığından dolayı bu mukayese aynı ürünlerle değerlendirilmiyor. Bu büyük sıkıntımız. Onu ifade etmek istedim. Çünkü yerli muz pahalı, o dövize bağlı biliyorsunuz.
Evet, Aslı. Hı hı.
O da aşağı yukarı on beş lira civarı hallerde T L olarak. E şimdi onların marketlerde yirmi lira olması normal. Ama bizim yerli muzlarda ki onlar da neredeyse bu ithal muzla rekabet edecek seviyede çok güzel muzlarımız var. Ama onların fiyatı daha düşük. Ona dikkat ederseniz zannediyorum aradaki fark görülecektir.
Yüksel Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum sizlere. Ee, o zaman e, iki şeye dikkat ediyoruz.